Herkese merhabalar. Ee, yeni bir lab çözeceğiz bugün. Ee, labımızın ismi bu şekilde ve labımızda bize istenilen şey bir A P I key'ini çalmak. Admin'e ait bir A P I key var. Ee, ve bu A P I key'ini çalmamız isteniyor. Ee, burada bir not girilmiş. You cannot access the admin's A P I key by simply logging in to their account on the client application. Yani sadece login olarak ulaşamayacaksın. Bunu unutma diyor. Ee, burada işte çalınan şeyle her şeye ulaşamayacağım. Yani her şey client, her şey e, U I'da gözükmeyeceği, her şeyin U I'da gözükmeyeceği ve e, çeşitli e, aksiyonlar almamız gerekebileceği aslında öğretilecek bunu söyleyerek bize. E, yine bize şu verilmiş, they always have an active session. Bu verilmiş. Aynı zamanda yine bir exploit server'a sahibiz. Şimdi labımıza başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi yine bir My Account kısmı var. Ben yine intercept'imi açıyorum. My Account kısmına basıyorum ve bu şekilde bir istek gidiyor. Yine forward diyorum. Forwardlıyorum. Bunları da forwardlıyorum ve ana authorization server'a giden ana isteğimizin gelmesini bekliyorum. Şu geldi şu an. Bunu bir repeater'a alacağım. E, droplayacağım bunu. Intercept'imi kapatacağım ve şunu da biraz çalışalım üstünde. Şimdi burada ne demiştik? Geçen e, labımızda mesela örneğin Redirect U R I'da çeşitli değişiklikler yapabiliyoruz demiştik. Mesela burayı biraz oynamaya çalışalım burayla biraz. E, mesela domainimizi değiştirebiliyor muyuz? Öncelikle onu bir deneyelim. Mesela A B C nokta com diyelim, gönderelim. Mesela bad request dedi. Demek ki buna izin vermiyor. Peki domain değiştiremiyor olabiliriz. Zaten lab'ın girişinde de şurada Open Redirect açığının olması gerektiği söyleniyor. Dolayısıyla burayı bir ipucu kabul edebiliriz aslında. Ee, bakalım path'le alakalı bir oynama yapabiliyoruz peki, yapabiliyor muyuz peki? Domaini değiştiremiyoruz dedik. Peki path'le alakalı bir şey yapabiliyor muyuz? A B C yazdık mesela buraya. Bizi nereye location olarak nereye set, e, nereye gönderiyor? Interaction bu kısmına gönderiyor bizi. Peki. Peki şu OAuth callback'i direkt silebiliyor muyuz acaba? Direkt silip A B C yazsak ne oluyor? Yine bad request diyor. Peki. Yani burayı da değiştiremiyoruz. Burası da kalacak. Hmm. O zaman şöyle bir şey deneyebiliriz. Ee, öncelikle bir Open Redirection nerede? Bir bakalım. Bunun için öncelikle bir Open Redirection e, zafiyet, Open Redirection zafiyetini bulmamız gerekiyor. Ee, bunu ben ararken şurada buldum. Bu şekilde bir posta girdiğimizde şurada altta next post kısmına bastığımızda bir istek gidiyor. Şimdi bu isteği bir Burp'te yakalayalım. Size göstereceğim. İsteği Burp'te yakalıyorum. Next post'a basıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada istekte e, post next diyor ve buraya bir path alıyoruz. Bunu ben repeater'a yolluyorum. Intercept'imi kapatıyorum. Burada şekilde next post'a geçiş yapıyor. Peki bunu gönderdiğimizde bize nasıl bir response dönüyor? Location şunu dönüyor. Yani bu şekilde bir path dönüyor. Peki bu path'i nereden alıyor olabilir? Buradan alıyor olabilir. Burayı biz değiştirelim. Mesela buraya bir domain yazalım. example nokta com diyelim. Bakalım buraya yazdığımızda buraya yönlendirme yapacak mı? Basıyorum ve gördüğünüz gibi bizim istediğimiz bir path'e yönlendirme yapabiliyoruz. O zaman biz bu path'i, yani şuradaki bu domain üzerindeki, bakın domainimiz aynı. Yani şuradaki repeater'a bakacak olursak, e, buradaki tab'a bakacak olursak burada nedir? E, domainimiz aynı. E, şuradaki domainle, pardon orada değil. Şuradaki domainle aynı.
Gördüğünüz gibi buradaki de aynı kod ve web security academy nokta net. Buradaki de aynısı. Dolayısıyla burayı değiştirmemize gerek yok. Yani biz bu domain üzerinde yönlendirme yapabiliriz e, şu path'i kullanarak. Şimdi burayı o zaman biz şöyle yapabiliriz. Yani bizim şu an amacımız ne? Buradaki redirect U R L'yi değiştirip bir şekilde kendi serverımıza yönlendirmek. Ama biz gördük ki burayı değiştiremiyoruz. Şurada da burayı da değiştiremiyoruz. Yani burası da OAuth callback olarak kalmak zorunda. Bunu gö bunu gönderdiğimizde ancak e, şey gerçekleşiyor. Yani bu işlem gerçekleşiyor. Peki mesela şöyle bir şey yapabilir miyiz? Yani bu OAuth callback'i direkt silemiyoruz ama bu şekilde path'te geri gelip post next desek. Yani bu şekilde e, hatta şu şekilde deneyebiliriz. Direkt A B C diyelim. Gördüğünüz gibi yine e, çalıştı. Yani bu şekilde geri gelip A B C deyip bu şekilde de ne yapabiliyoruz? E, yönlendirme işlemini yapabiliyoruz. Peki o zaman biz şu an peki bunu A B C isteğini, yani nasıl bir path oluşuyor, buna bir bakmamız gerekiyor bizim öncelikle. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Ee, bu isteği alalım yine şeyden. My account kısmını intercept edelim. My account'u basalım. Forward diyorum, forward diyorum, forward diyorum. Burada redirect U R I kısmına şurada iki tane nokta koyup A B C şeklinde yazıyorum. Bakalım bu şekilde şu OAuth callback'ten kurtarabilecek miyiz? Bizim amacımız şu an burayı post next yapabilmek. Ki o path'e gidebilelim. Eğer bu path'e gidebilirsek, e, pardon, bu path'e gidebilirsek şuradaki path'e buraya şunu yollarız ve bu şekilde bizim istediğimiz yere redirect ettirebiliriz. Amacımız bu. Şimdi bakalım burada istek nereye gidecek? Forwardlıyorum, forwardlıyorum. Tarayıcıma bakıyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Yine bize lab'ın girişine verilmiş olan e, bilgileri giriyoruz. Sign in diyorum. Forwardlıyorum. Consent ekranı geliyor. Forwardlıyorum. Forwardlamaya devam ediyorum. Herhangi bir şey gelmedi. Gördüğünüz gibi A B C kısmına istek çıktı. Ee, gördüğünüz gibi burada A B C kısmına bir istek atmış olduk. Demek ki redirection işlemi başarılı oldu. Biz orayı iki, yani aslında bizim yaptığımız şey şuydu. Burada OAuth callback yazıyordu. Normalde buraya böyle gelecekti. Bizim istediğimiz neydi? İki tane geri geldik. Yani bu şeyde geri gelme, relative path'lerde geri gelme anlamına geliyor. Bizim yaptığımız şey şuydu. Buraya A B C yazdık ve bu arka taraf tarafından, yani authorization server tarafından, şuradaki authorization server tarafından şöyle algılandı. Ben demek ki bir geri geleceğim. Yani burayı tamamen yok sayacağım şurayı şöylece ve A B C şeklinde buraya göndereceğim dedi. Peki o zaman biz artık burada istediğimiz, yani şu domainde istediğimiz bir path'e isteği yollayabiliyoruz. Bu anlaşıldı. Peki biz nereye yollamak isteriz? Tabii ki Open Redirection zafiyetinin olduğu yere yollamak isteriz. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Kodu biraz değiştiriyorum şimdi. Yine e, göstereceğim şu şekilde size. Yine intercept'imi kapattım. Buradayım şu an. Intercept'imi açtım. My account'a girdim. Forwardlıyorum, forwardlıyorum. Bunları da forwardlıyorum.
Bu arada artık burada bir kez giriş yaptığımız için artık bir session oluşturuldu. Burada dolayısıyla artık tekrardan işte V N R pattern şeklinde girmemiz gerekmeyecek. Direkt bize e, token'ı yollayacak. Zaten e, response type'a baktığımızda token olduğunu görüyoruz. Yani burada bir implicit flow var aslında. Şimdi redirect U R I kısmına yine aynısını kullanıyorum. İki geri geliyorum ama bu sefer şuradaki post next kısmını veriyorum. Buradaki post next'i veriyorum ve path olarak da şurayı veriyorum. Bakalım bizi nereye redirect edecek? Bizi aslında öncelikle redirect edecek kısım neresi? Bizi redirect edecek kısım şu next path kısmına kadar redirect edecek. Daha sonra, pardon, şuraya yanlış yazmışız. Burası slash olacak. Ee, pardon post next, aynen, soru işareti path olacak. Bizi öncelikle şu post next kısmına redirect edecek. Sonra buraya redirect edildikten sonra burası da bizi şuraya redirect edecek ve bu şekilde el, sonunda biz buraya gitmemiz, gitmiş olmamız gerekiyor. example nokta com'a gitmemiz gerekiyor. Devam ediyorum. Forward diyorum. Gördüğünüz gibi bize önce buraya redirect etti post next kısmına. Buraya istek atıyoruz. Buraya istek attığımızda da bizi nereye yönlendirmesini bekleriz? example nokta com'a. Gördüğünüz gibi buraya bir istek çıkıyor tarayıcımızdan. Buraya da forward diyoruz. Ve tarayıcımıza baktığımızda gerçekten example nokta com'a gittik. Ve gördüğünüz gibi burada bir access token geliyor. Gördüğünüz gibi buraya bir access token geliyor ama fragment olarak geliyor. Bunu dikkate almamız gerekiyor. Yani bir query parametre olarak gelmiyor. Bunun query parametre olmaması, yani olmasıyla olmaması arasında fark ne, bunu anlatacağım. Ee, tamam. Şimdi o zaman biz ne yapalım? Madem istediğimiz artık yere yönlendirebiliyoruz bu e, kişiyi, yani bu admin'i. Sonuçta bunu admin'e sonra bunu pass edeceğiz exploit server aracılığıyla ve bu şekilde e, saldırımızı gerçekleştireceğiz. Peki. Şimdi o zaman saldırıyı biraz daha tehlikeli hale getirelim. Herhangi bir example nokta com'a değil de bizim kontrolümüzde olan bir yere gönderirsek e, kullanıcıyı. Yani geliyorum. Diyorum ki e, iki geri gel. Yani iki geri gel dedim aslında, bir geri gel. OAuth callback, pardon, bir geri gel. E, daha sonra post next path'ine git. E, ve buradaki yönlendireceğin kısım da şurası olsun. Şimdi neresi olsun kısmına geldiğimizde buradaki exploit server'a gideceğim. Öncelikle ben şurayı kopyalamak istiyorum. Intercept'imi kapattım. Buradaki home kısmına geldim. Buradan exploit server'a geldim. Şuradaki kısım buraya alacağım. E, şunu bir tarafta tutayım ben. Nerede tutabilirim? Kaybetmemek için şurada repeater'ın şu tarafına bir yapıştırayım şunu. Şimdi şunu kopyalıyorum, bu U R L'i. Tekrardan geliyorum proxy'me, intercept'imi açıyorum. My account kısmına isteğimi yolluyorum. Tekrardan şu e, auth path'ine istek geldiği zaman, şimdi geldi. Ne yapacağız? Ee, şu kopyaladığımız U R L burada bir dursun. Şimdi şurada kaybetmemiştik. Repeater'a ben şeyi kopyalamıştım. Buraya alıyorum. Aslında bir şey yapmadık. Sadece burada yaptığımız şey şu. Ee, şurayı şöylece e, burayı değil de şu şeye kadar, şuraya kadar kopyalamışım. Tamam. Ee, tek yapacağım şey aslında yönlendirecek kısmı verdim. Şu an exploit server'a yönlendirsin dedim. Bu şekilde kendimize yönlendiriyoruz şu an. Token path'ine yönlendirsin dedim.
Gördüğünüz gibi şimdi token path'ine gidecek. Ben şu isteği bir repeater'a yollamak istiyorum. Bu isteği böylece aldım, repeater'a yolladım kaybetmemek için. Şimdi forward diyorum bu isteği. Forward diyorum. Gördüğünüz gibi çeşitli yönlendirmelerimiz oldu ve intercept'imi kapattım. Şimdi gidiyorum exploit server'ıma. Intercept'im kapalı. Gördüğünüz gibi şimdi access log'a gidiyorum. Buraya kimler erişmiş bakacağım. Gördüğünüz gibi token'a bir erişim gerçekleşmiş. Yani aslında yönlendirdik, yönlendirdik, yönlendirdik. En sonunda token'a buraya bir erişim gerçekleşti. Peki biz daha yeni görmüştük ki e, burada hatta gördüğünüz gibi token'a erişimimiz burada, yani e, sayfa burada açıktı. Forwardladıkça forwardladıkça ilerledik ve gördüğünüz gibi en sonunda token'da kaldık. Ve burada bir access token olduğunu görüyoruz ama loglarımıza geldiğimizde burada herhangi bir şekilde bu erişimde bir şey göremiyoruz. Bunun sebebi şu: fragmentlar hiçbir zaman e, burada yazdığınız adrese gitmezler. Burada bir query parametre olsaydı ancak o zaman giderdi. Dolayısıyla bizim burada burası fragment olduğu için ne yapmamız gerekiyor? Burayı parse, et, parse edip e, almamız gerekiyor. Yani aslında bizim bu token adresinde bir JavaScript barındırmamız gerekiyor. Burada bir JavaScript barındırırsak eğer biz ne olacak? Ee, e, buradaki e, şey kısmını, fragment kısmını parse edecek ve bunu alıp bize yollayacak. Şöyle gösterelim onu da, daha anlaşılır olacak. Şimdi baştan başlayalım, burada anlatayım bir kez daha anlaşılmayan yerler varsa diye. Şimdi admin user gidecek. E, bu bizim sitemize girecek ve bu siteden bir yönlendirme alacak ve şuraya bir istek çıkacak adminden. Buraya istek çıktıktan sonra bu her şeyi hallettikten sonra zaten burada bir session olduğunu biliyoruz. Çünkü lab'ın girişinde her zaman aktif bir session var dedi. Dolayısıyla bu session herhangi bir şekilde kullanıcı ismini veya parolasını yazmak zorunda değil yani direkt buraya geçecek. Consent'i falan her şeyi ver, verilmiş olacak yani. Dolayısıyla redirect U R I nereye e, redirect edecek? Post next path'ine redirect edecek. Bu post next path'ine redirect ettikten sonra buradaki e, query parameter aracılığıyla burada bir e, path şurada devam ettiğini düşünün şuranın şöyle. E, buradaki path kısmına gelecek ve buraya redirect edecek o da. Burada da bizim e, sunucumuz var. Yani bizim tuttuğumuz sunucu var. E buraya redirect edince de ne olacak? Aslında bizim sunucumuz, hadi bu diyelim ki evil olsun. evil nokta com. Şu an öyle değil ama öyle olduğunu varsayın. Exploit server aslında burası. Buraya ne gelecek? Şöyle slash olarak e, token'ımız gelecek. Biz burada ne yapacağız? Artık bu evil nokta com üzerinde sunacağımız bir JavaScript dosyasıyla burayı parse edeceğiz. Şurayı alacağız ve bunu parse ettikten sonra kendi sunucumuza bunu yollayacağız. Aslında yine evil nokta com'a yollamış olacağız aslında yani. Çünkü sunu, tek bir sunucuda aslında hepsini halledebiliriz çünkü. Hem e, buraya redirect ediyoruz başlangıçta ve redirect ettikten sonra da aldığımız token'ı parse ettikten sonra yolluyoruz. Burada bu JavaScript'te parse etmemizin nedeni şu. Burada evil nokta com'a fragment geldiği için bu doğrudan evil nokta com'un loglarına düşmez. Yani bu request'te içerisinde yer almaz fragment olduğu için. Eğer query parametre olsaydı olacaktı ama he, burada e, hash olarak yer aldığı için, yani buradaki fragment olarak yer aldığı için daha doğrusu nedir? E, loglara düşmüyor. Dolayısıyla bunu parse edip yollamamız gerekiyor. Şimdi exploit server'ımıza geldik. E, burada öyle bir e, şey sunacağız ki victim'a. E, adres barda herhangi bir şekilde document location hash dediğimiz e, şurada herhangi bir şekilde bir şey olmadığı zaman, e, yani yanına fragment gelmediği zaman nereye istek atacak? Bizim normal şeye istek atacak. E, işte o ayarladığımız yere, hani şurada denemiştik ya. Hmm. Burada aynen burada denemiştik. E, burada path falan vermiştik. Post next demiştik. Path vermiştik burada. Burada exploit verdik. Token yerine exploit verdik ve bu şekilde e, buraya tekrardan istek atmasını sağlıyoruz. Yani aslında buraya redirect ediyoruz. Bu şekilde bu Windows Location redirect etmeye yarıyor. E, buraya istek atmasını sağlıyoruz. Tamam, bu, bu U R L'in tamamını ama. Daha sonra bu e, gittiği yer, şu domain gittiği bu yer e, bizi şuraya redirect ediyor. Bunun redirect U R L'i neresi? Şuraya redirect ediyor. Post next kısmına redirect ediyor. Ne ile? Path parametresiyle. Burada bir open redirection zafiyeti olduğu için bu da bizi alıyor. E, buraya e, bu path şey şu post next path'i bizi buraya redirect ediyor. Yani aslında redirect'in redirect olmuş gibi oluyor. Ve bu sayede de ne olmuş oluyor? E, bunun ucuna da aslında fragment ekleniyor. Şu exploit'in ucuna artık e, fragment eklenecek ve bir sonraki seferde buraya, yani bu exploit path'ine geldiğimizde ne olacak? Burada bir e, hash kısmı olacak. Bu if'in içine gelmeyecek, else gelecek ve burada da ne yapmış oluyoruz? E, query parametre olarak tekrardan aynı e, yerin sadece query parametresini tekrardan e, istek at, at, şey atmasını söylüyoruz ve bu sayede ne olmuş oluyor? E, aynı yerin tekrardan e, query parametreyle istek atmasını sağlıyoruz. Ve bu sayede ne olmuş oluyor? Fragment e, yollanmıyordu ya server'a. Burada query parametre olarak o fragment'ı yollamış oluyoruz biz. Şimdi bunu store ediyorum. E, deliver exploit to victim diyorum. Access loglarıma bakıyorum. Gördüğünüz gibi burada loglarımıza kurban tarafından giriş yapıldı. Şey, kurban tarafından bu e, bizim attığımız exploit server'dan gönderdiğimiz şey yapıldı. Ve bu şekilde buraya access token'ımız düştü. Şimdi biz bu access token'ı kullanarak bir şekilde şeye ulaşmamız gerekecek. E, zaten bize lab'ın girişinde şunu demişti. E, burada you cannot access the admin's A P I key by simply logging into their account on the client application. Yani sadece giriş yaparak bunu elde edemezsin diyor. Peki bu A P I key nerede geliyor? Bunu görebilmek için şöyle bir bakalım. E, proxy'ye giriyoruz. Intercept'imizi açıyoruz. E, my account'ı gönderiyorum. Burada bir me isteği gittiğini görüyoruz. E, peki bu me isteği authorization bearer token'da gidiyor. Bunu bir repeater alıyorum. Dropluyorum burada ve kapatıyorum. Buradaki e, bearer token acaba bizim o adminden çaldığımız token'ı yazsak ne gelecek bakalım. Gördüğünüz gibi e, burada admin'in A P I key'i düşmüş oldu. Bunu da kopyalayıp gönderebiliriz solution olarak.
Submit solution diyorum. OK bastığımda gördüğünüz gibi labımız çözülmüş oluyor. Yani aslında buradaki bize anlatmak istediği şey şu. E, admin'in A P I key'ine ulaşsak bile e, her zaman şey olmuyor. E, yani burada e, giriş, yani mesela bizim kendi user'ımıza girdiğimizde de gözükmüyor. Bu illa her zaman e, U I'da gözükmek zorunda değil. Mesela şöyle gösterelim. My account'a giriş yapayım mesela. Mesela şu an My account'a giriş yapıyoruz. Giriş yaptık. My account'a bastık. Wiener ama A P I key hidden gördüğünüz gibi. E, yani her zaman için A P I key illa çekilen her şey. Burada mesela username'ini koymuş. Mesela bir, e, me'ye geliyoruz. Mesela buradan çektiği işte şunlar mesela username falan. Mesela daha deminki şeyi yollasak bizim kendi şeyimiz. Gördüğünüz gibi Wiener'ı çekiyor. Hot dog'u çekiyor, buraya koyuyor ama A P I key koymuyor. Yani aslında access token alabileceğimiz her şey illa U I'da göstermek zorunda değil uygulama. Bu yüzden buna dikkat ederek hangi verileri çekiyor, bunu iyice araştırmamız gerekiyor. Evet, bu kadardı bu videoda. Teşekkür ederim izlediğiniz için.